Şimdi Mansur'dan bir kısa bir kolaj görelim Mansur Ark'tan. Evet. Bu sonuncusu daha çok daha yeni.
2004.
2004, evet. Yani peki ne düşünüyorsun mesela? Ne görüyorsun burada?
Burada ben eğlenceli ve güzel uplifting şarkılar duyuyorum.
Hı?
Aşk denilen buymuş zaten, o benim sevdiğim şarkılardan, playlistlerimde de var.
Hı.
Ne göreyim bilmem ki.
Sen ne hissediyorsun? Aşk denilen buymuş, çok ciddi bir oyunmuş. Ne, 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 ne. Yani.
Ya benim sevdiğim şey insanların hala sevip dinlemeleri. Yani ben hediye olarak görüyorum bunu.
Hı.
Ama <clears throat> şarkıyı dinlerken ya ah o zamanlar falan diye düşünmüyorum. Çünkü yani sevilmesi, tekrar istenmesi, sahneye çıktığında insanların o heyecanlanması falan beni mutlu eden şey bu.
Mutlu ediyor bu şarkıları dinlemek.
Hı.
Şarkıya, müziğe ilgi hoşuma gidiyor insanların. Ki herkesin kafasında kulaklık, bir yerlerden müzik dinliyorlar.
Hı hı.
Büyük yoldaş ve biz de aralarındayız. O benim için hediye yani.
Peki, Can Ozan'ın klibine bakalım. Ağlama Ben Ağlarım'a. Müthiş, bayıldım.
Animasyon seviyorum ya.
Eypio, nasıl buluyorsun?
Şahane.
Senin yorumunu merak ediyorum ya.
Bu şarkıyı?
Mesela bu şarkı ve 90'lar şarkıları.
Evet. Ha, 90'lar
Şimdi bana çok basit bir şey söyleyeceğim. Ya sırf üzerine konuşalım diye.
tamam. Okey.
Şimdi şarkılar, bu daha sofistike bir parça gibi geliyor bana. Ve depresif ama her dönemin eğlenceli ya da hafif ya da depresif işleri olabilir. Fakat burada en önemli gördüğüm şey, bunlarda para yok.
Yok mu?
Eskiden para vardı. Çünkü eskiden klipler önemliydi.
Ha evet.
Klipler şarkıyı taşıyan çok önemli araçlardı ve eskiden klibe bir bütçe ayrılırlardı. Ancak böyle zeki adamlar da ve arkadaşları da şimdi burada masaüstü işler yapıyorlar ki yoksa ellerinde kamera, çekim, şudur budur falan filan gibi şeyleri kullanacak para yok genelde.
Çok da şahane oluyor bence.
Tabii iş modeli bayağı değişti. Aynen.
Senin de bildiğin şeyler. Başka ne görüyorsun mesela iki dönem müziği arasında?
Ben buna katılmıyorum yalnız, bunları yapmak da çok maliyetli ayrıca.
Ha, bu da maliyetli mi?
Yani az değil, evet, yani
Çok ucuz değil
Evet.
ucuz değil.
yani, ona da çok katılmıyorum.
Ama eskisi gibi değil tabii yani.
Yani evet.
Evet.
Bir de medyanın dağılımı değişmedi mi yani? Eskiden televizyon, gazete, dergi bunlardan geliyordu bir şey. Şimdi öyle değil.
Evet.
Şimdi artık cep telefonu zaten düşüyor. Yani ben mesela şunu hatırlıyorum.
Evet. Hı.
Hani diyoruz ya eskiler niye bizi çekiyor, daha mı romantik, daha mı nostalji, bir şey mi var, o dönemler çok muydu falan.
Hı.
Ben biraz sanki öyle değil de şundan kaynaklıymış gibi geliyor. Biz eskiden müziğe özellikle ulaşmak için emek veriyorduk.
Hı hı.
Mesela ne yapıyorduk? Kendimden örnek vereyim. Ben Akmar Pasajı'na gidiyordum mesela. Yani o bir mesaiydi ya. Bir iki saatti o. Ama şimdi öyle değil. Şimdi burada bakıyorum. Akmar Pasajı'na gidip aldığım albümü sevmek zorundaydım ben. Eve gidene kadar zaten sözlerini ezberlemiştim.
Evet.
Hı.
Ama şimdi öyle değil. Şimdi ben ilk 30 saniyedeki o beat eğer beni yakalarsa seviyorum ya da sevmiyorum. Hemen hızlıca geçebiliyorum. Sanki biraz böyle medyanın...
Masayı söktün ama geri takamıyorsun. <laughs> Ha, tamam oldu.
Giderken paketleriz zaten.
Evet. <laughs> Peki aynı zamanda bir numarada bu var. Bir de beraber dinliyorduk. Şimdi ayrı
Evet.
Evet.
ayrı dinliyoruz. Şimdi yani ben hiçbir arkadaşla oturup
Şimdi herkes tekil
Birey.
müzik konuşmak istemiyorum. Çünkü herkes kendi şarkısını dinletmek istiyor. Bak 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 bak.
Evet.
Yani orada bir tane işte speaker var. Ona kim kendi telefondan bağlanacak yani.
Kim hakimiyeti alacak?
Hayır ben bağlanacağım, ben bağlanacağım falan filan. Küsmeler filan oluyor. Halbuki eskiden bir tane araç vardı.
vardı yani.
Oradan...
Seçenek azdı.
Belki de muhakkak daha iyi müzikler çıkıyordur ama bilmiyoruz. Herkes de farklı bir klanı var onun.
Hı.
İnternette takip edilenleri kadar.
Hı hı.
Onlar çok biliyor. Mesela onlar içerisinde acayip ünlü biri. Sizin için söylemiyorum. Sen çok ünlü birisin.
Ya ben çok ünlü değilim de.
Mesela benim kendi <laughs> grubum için söylüyorum. Yani o çok ünlü mesela Alkera o cenahta.
Hı hı. Ha.
Ama hala devam ediyor.
Senin grubun hala devam ediyor çünkü. Evet, güzel.
Ama ana akımlaşamıyor çünkü ana akım diye bir şey var mı yok mu emin değilim artık.
Ana akım medya yok çünkü.
Evet.
Evet.
Ama ana akım medya yok. Yani öyle bir medya tüketmiyoruz. Herkes telefonda, tabletinde, bilgisayarında kendi dünyasında ama yine de bir yerlere gidip bir araya geliyoruz, toplanıyoruz. Ve oralarda da 90'lardan başka çare yok. <laughs> Çünkü son olarak 90'larda beraberdik. Yani herkes 90'lı şey...
Ben bu şarkıyı yaparken bir iki şarkı daha almak istedim.
Pausladığımız yere dönüyoruz aslında yani.
Hı?
Hepsi satılmış. Yani şu anda çıkacak olan o kadar çok 90'lar şarkısı var ki.
Evet.
Ya şarkı bulamadım.
Çünkü son olarak onu yaptık. Son olarak onu yaptık.
Evet.
Orada kaldı.
Bir de 2000'lerin başları.
Hepsi. Evet.
2000'lerin başları.
Evet.
Ondan zaten 90'ların sonu, 2000'lerin başı filan bütün o şeyler çıktı.
Daha elektronikleşti müzikte belki
MP3 çalarlar çıktı. Herkes kendi meselesine takılmaya başladı. Kulaklıkla evde.
Ama 90'lardaki şarkıları almak doğru bir fikir mi yani? Şimdi çünkü onun çok bilinmiş bir şeyi var. Sen onu yaparken çok risk alıyorsun yani.
Evet.
tabii ki çok büyük bir risk.
Değil mi?
Ama sosyolojik bir kodu var onun.
Sevdirebilmek onu çok büyük bir risk.
Ya kodu var da ben hiç eski yeni versiyon çalıyor musunuz 90'larda?
Hayır.
Yasak.
Ya. Çünkü bıktık aslında 90'lardan. Ben bıktım.
<laughs> Ben bıkmadım, ben çok seviyorum.
Yani çok özür dilerim, itiraf ediyorum. Ben bıktım.
<laughs> Ay sen her şeyden bıkıyorsun ama.
Bıktım. Ya evet ama yani bu yani böyle mesela 2020 2024'e geldik. Yani bir 2000'lerde, 2010'larda, 2015'te filan biraz üretim
Tamam, var da
Ama
olsaydı.
yenilerde aynı duygu biz mi yapmıyoruz yani?
bizimki farklı.
Bu
Bizde solist çıkıyor. Yani Hakikaten tabii ki Çelik çıkıyor, şarkısını söyleniyor.
Söyleyen kişi o. Tabii.
Yani banttan
Yani herkes kendi tanıttığı
Şeyden değil.
kulübün içerisinde içkini yudumlarken duymuyorsun.
şarkıyı tabii.
Solist çıkıyor.
Hı.
Birincisi onu seyrediyorsun.
Hı.
Yorum yapıyorsun. Kilo almış, aa zayıflamış deyip ya da ne kadar genç kalmış deyip ondan sonra kıyafetini eleştiriyorsun.
Hala aynı kalmış <laughs> gibi.
Bunları düşünürken karşılaştırıyorsun. Diyorsun ki ulan o adam bu zaman böyle değildi. Bu şimdi daha şık, şimdi daha kilolu.
Ya senin de yani tabii senden de söz etmiyor ama bu korkunç bir şey.
Yani hem gözüne hem kulağına hitap ediyor şu an.
Yani ay Allah'ım ne hale gelmiş.
Ama işte yani sadece
<laughs> Aslında güzel, ay bitmiş kadın mahvolmuş.
Ama o çok seksiymiş gibi anlattın.
duysal değil yani hem seyrediyorsun, sahnede kaldığı sürece de eleştiriyorsun onu ya da
Şahane anlattın senin bakış açın.
Evet çok doğru.
bir şeyler bir de ondan
Allah öyle abi.
Burak Kut'a bak ne olmuş.
sonra bir de kendinle karşılaştırıyorsun.
Ay Burak Kut da buzdolabında yaşayanlardan.
Burak Kut da öyle, evet.
Geçen gün karşılaştım. Dedim ki inanamıyorum nasıl?
En korkuncu Erol Evgin.
Evet, o da aynen.
Erol Evgin 90'lar da değil, 70'ler.
70'ler 80'ler.
20 sene geriye gidiyorsun ve bugün baktığında hay ben ne hale gelmişim. Yani Erol iyi çünkü.
Evet, ondan sonra bir de kendinle karşılaştırıyorsun.
Ha, evet.
Yani vay ne hale diyorsun ki aa ulan ben de falan.
Ama sen en iyisi sensin ama tip olarak.
Gerçekten.
Değil mi abi?
Ya o başka bir şey.
Şahane.
O başka bir şey.
Sende hiçbir şey değişmemiş.
Yani o başka bir şey.
Mansur, kadın hayranlarının en küçüğünün yaşı kaç?
O kadın değil, ona bebek oluyor artık. 3-4 yaşlarında şarkıyı söyleyip videolar gönderiyorlar falan.
Bebek hayranları mı var?
Var, var.
Bebek değil herhalde, küçük kız yani.
3-4 işte şarkıyı söylüyor yani.
Ya sen sahne aldığında...
18 yaş sınırı var zaten orada. 18 yaşında. <laughs> Yani, o 17 yaşındaki giremiyor yani. Sahne ise öyle.
Hayır, şunu sormak istiyorum. Senin sahnede senle fotoğraf çektirmek isteyen falan.
10
Kadınların ortalama yaşı ne? <laughs>
ortalama yaşı.
Kitleye göre değişir değil mi?
Ya diyorum ya sana 18 ile 60 arası.
Çok istatistik ya.
Yani gerçekten 18 yaşında gelen de var.
Ama bu çok acayip şey.
60.
Hiçbir yani zaten tarihte hiçbir sanatçının böyle geniş bir yelpazesi olmaması
Ortalamasını alamazsın bunu.
Evet ama
lazım.
Niye?
90'larım var. Gerçekten var.
İşte bir 90'larda var.
Çok enteresan. Evet.
Şimdi asıl mesele şu.
Sevmiyorsunuz ama var maalesef.
39 gibi bir şey yok.
Var kesinlikle.
Gelmeniz lazım.
Sevmiyorsunuz demedim.
Gelmeniz lazım.
<laughs> Sıkıldım dedi.
Sevmiyorum dediniz canım açık açık. <laughs> Bantı alalım geri.
Ay 90'lardan bıktım dedim. Sevmiyorum demedim.
Haklısınız. Ama işte yani bizim konserlerimize gelmeniz gerekiyor.
Evet ama <clears throat> bak böyle tamam böyle mükemmel bir genç adam var burada, Can Ozan.
Dinlemekten bıkmış olabilirsiniz.
Onun mesela ona üst sınırı sormak zorundayız.
Başka bir şey.
Senin hayranın kadınların en üstü kaç yaşında? Buyurun.
Annem diyebilirim. <laughs> 70'lere doğru.
Hayır, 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 ya hayır.
<laughs>
Böyle, hayır, politik cevap ver.
Ya, yanlış soru oluyor.
Tamam.
Senin konser...
Yo, benim gençler yani. Hani 18-24 en büyük hani kitle diyebilirim. Ya onun dışında artık hani 50 yaşında falan çok insan yok diyebilirim yani.
Yok, çünkü o ya, öyle böyle bir süreç geçirmedi. Onun üst yaş sınırı var.
Ama belki ilerleyen yıllarda o da aynısını
Senin alt yaş sınırın olman lazımdı.
İlla ki.
yaşayacak.
Yok.
Yok.
İlerleyen yaşlarda belki o da aynısını yaşayacak ama
Tabii yani büyük ihtimalle.
Hayır.
öyle bir kitle olsun.
Çünkü o başka bir medyada.
Zor.
O böyle olmayacak.
Zor.
Farklı
Evet.
Onun çok hayranı
olabilir.
Her şeyi farklı.
olabilir ama bu kadar yeni, yani kendi hedef kitlesi olacak.
Geniş bir yelpaze oluşması zor.
Onlarla beraber yaşlanacak ama siz öyle değilsiniz.
Evet.
Öyle yani bir
Sizin çok farklı şeyler.
yeri, yaşı, zamanı yok. Yani yürüdüğün sürece ya dışarı çıktığın andan itibaren her yerden, her yaştan, her ülkeden
Evet.
Evet.
insanla karşılaşıp Mansur Ark deyip sarılabilirler.
Ya yavrum, adam seni sevmiyor bile olsa bir yerde, bir diskotekte bir yerde tam kızı öpecek.
Öyle bir şey var yani.
Kız da tam adamla öpüşecek. İnadı bırak yanıma yanaşıver artık diyecek. Ha bu bizim aşk şarkımız olmasın mı? Öyle şimdi o değil. Bir yerde çalması lazım o şarkının. Bir yerde çalmazsa nasıl aşk şarkın olacak?
Doğru.
Evet, maruz kalma gitti yani. Eskiden ünlü şarkıya maruz kalıyorduk.
Benim aşk şarkım Fransa'da diskoda çalan One Night in Bangkok.
O da bayağı global olmuş abi.
Berbat bir şarkı.
Hangi şarkı?
Murray Head iyidir. Yani o şarkının yapımcısı müthiş bir İngiliz heriftir.
Oriental Sea değil.
Onu da fenalık gelmiş herife bir tane ticari şarkı yapayım demiş.
Bizim yaşlarımız yakın o zaman herhalde sizinle.
Bir yaş büyüğüm sizden. Evet yani o yüzden orada o sırada o çalıyordu kızla öpüşürken. Mecburen o şarkı benim aşk şarkım oldu.
Dayatma mı oldu demek istiyorsun yani?
Evet o benim aşk şarkım.
Ama burada solistin suçu yok ki.
Yani One Night in Bangkok ne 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 diye bir şarkı olabilir mi bir insanın aşk şarkısı?
Ya benim suçum yok ki orada. Ama onun suçu yok, benim de suçum yok yani orada.
Senin de suçun yok. Evet.
Evet yani bu yapacak bir şey yok.
Ama yani seni sevmese bile işte öyle bir şey vardı, açıklık vardı ya, her yerde çalıyordu.
Ama orada sempati oluşuyor işte. Hani aşkım bizim şarkımız olsun dediğinde kadın söylemiş, erkek de tabii canım ne istiyorsan olsun diyecek.
Hı.
Bir sempati oluşuyor.
Tabii.